Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu lehul esmaül husna. yirmi dördüncü mektubun ikinci dalına devam. Şimdi bu böyle bir yazdıklarımızı veya buradan çıkartabildiklerimizi bir şekillendirdik. Şekillendirme yarısıdır. Bunu ders bir kısmını yaptıktan sonra bunu sileceğiz. Tekrar diğer bir yarısını. Böyle yaklaşık olarak beş tane var ama ben size iki tane. Sırf ikinci dala ait şu anda beş tane şekil var. Fakat e, şu anda e, anlaşılabilecek yolu, ikinci yolu değil, üçüncü yolu değil. Yani umumi derste ve herkese gidebilecek veya biraz külliyat okuyan, üç dört defa külliyat okuyana gidebilecek şekil, e, insan alemi gayb noktasında e, o alemlerle insan münasebetini temin eden o mana şekli de var burada. O yok. Onu yapmayacağım. Yani kısacası Allah'ın kainattaki karşılıkları, insandaki karşılığı ve insan kainat münasebetine ait Esma-i Hüsna münasebetlerini şekli, şekilleri var burada. Fakat biz burada e, meslek ve meşreplerin insan fıtratının e, farklılaşması, esmaya, e, esma menşeili insanın farklı his ve duygulara mazhar olması, esmaya mazhar olması kaynağı. Nereden kaynaklanıyor? Niye farklıyız? Ene bir olduğu halde. Anladık. Şimdi ben buradan okuyorum. Sonra ben buna ineceğiz. Bunlardan bahsedilebilmesi için şunlardan ilk önce bunlardan bahsetmem lazım. Reşha nedir? Katre nedir? Zerre nedir? Ee, ondan bahsedeceğim. Şimdi işte Zerre, Katre, Reşha her birisi evvelki yolda diyebilirler ki ben umum alem güneşinin bir aynesiyim. Fakat ikinci yolda öyle diyemezler. İki yolla güneş direkt vuruyor. Birincisi doğrudan doğruya şu güneş e, katre yani damla vasıtası ile bunlara vuruyor. İlk önce buna vuruyor. Sonra bunlardan denizlere, toprağın şefafatına ve havanın zerrelerine vuruyor. İkinci bir yol da var böyle. Biraz hali yani perdesiz güneş direkt denizlere vuruyor. Güneş direkt toprağa vuruyor. Güneş direkt havaya vuruyor.
Mesela güneş ilk önce bir çiçeğe vuruyor. Ee, o çiçeğe mesela üç çeşitte vurabiliyor. Bir bahçeye vurduğunu kabul edin güneşin. Komple çiçekler var. Onların içinde menekşelere ayrı has kılıyor. Her bir menekşenin içindeki her bir fert de ayrı oluyor. Direkt güneş her bir çiçeğe vurması veya bir bahçe vasıtası, bir ayna vasıtasıyla onlara yansıması. Demek ki iki yol. Bir direkt, bir de berzahla. Şimdi tabi bunlar temsil. Bizi temsil ediyor. Yani Katre, Reşha, Zerre insan karakterini temsil ediyor. Fakat ikinci yolda öyle diyemez. Belki ben kendi güneşimin aynesiyim veyahut nevime tecelli eden güneşin aynesiyim der. Çünkü güneş öyle, güneşi öyle tanıyor, bütün aleme bakar bir güneşi göremiyor. Mesela şu toprağa bakan eğer katreden yani e, bir damladan yansıyan güneşi toprak nasıl tanır? Katreyle tanır güneşi.
Katresi tanıyamaz.
Direkt, çünkü başka olmaz. Mesela seyyarelere, kamera, aya. Mesela ay e, ışığını güneşten alır vurur akşam mesela aydınlatır. O aydınlanan şeyin e, kimi tanır? Güneşi tanımaz.
Aydın.
Ay tanır. Çünkü onunla münasebet kuruyor. Hani e, dün bir şekil yapmıştık hatırlarsınız. Güneş var. Fotoğraf makinesinde bir aynada güneşin aksi var. Bir de o fotoğraf e, e, makinesindeki akisler var. Bir de kağıt üzerindeki resim var. Dört tane vücut oldu. Güneş, tamam. Güneş ışınları, aynadaki güneş, gözüken güneş ve aynada yani fotoğraf makinesinde gözüken güneş iki, fotoğraf makinesinde yansıyan ışınları üç, kağıda resimlenen güneş dört. Halbuki o şahsın veya nevimin veya cinsinin güneşi dar berzah içinde mahdut bir kayıt altında ona görünüyor. Halbuki kayıtsız, berzahsız, mutlak güneşin asarını o mukayyet güneşe veremiyor. Yani güneş ne demektir tabii? Konuşacağız inşallah, daha gelecek. Ben bir paragraf okuyayım. Çünkü bütün yeryüzünü ısıtmak, tenvir etmek, umum nebatat ve hayvanatın hayatlarını tahrik etmek ve seyyaratı etrafında döndürmek gibi haşmetnuma eserleri o dar kayıt ve mahdut berza içinde gördüğü güneşe şuhudu kalb ile veremiyor.
Belki o asar-ı acibeyi eğer o şuurlu farz ettiğimiz üç şey o kayıt altında gördüğü güneşe verse de sırf aklı ve imani bir tarzda ve o mukayyet ve aynı mutlak olduğunu bir teslimiyetle verebilir. Mesela o kamerden, aydan ışığını alan hava zerresi ne deseler ki sen bundan alıyorsun ama buna kanaat etme. Aslı güneş var. Oradan alıyor bu da. Ama bir teslimiyetle, bir imanla kabul eder. Direkt ne kadar he he dese bile güneşle hiç muhatap olamıyor. Bu meslek hangi mesleklerdir diye temsil edecek. Yani bu hep konuştuklarımız fıtridir, fıtrattır. Fakat o insan gibi akıllı farz ettiğimiz zehre, katre, reşa <clears throat> şu hükümleri yani pek büyük asar güneşlerini isnat etmeleri aklidir, şuhudu değildir. Yani zehre, katre, reşa şu hükümleri yani ikinci derecede iki şekilde yapılıyor ya. Bir, bu güneş direkt bundan vuruyor, bundan sonra vuruyor. Buradakiler, buradakiler e, akli kabul ediyor ki benim arkamda bana vuranın da kaynağı güneştir. Direkt muhatap olamadığı için. Belki bazen hükmü imanileri şuhudu kevniyelerine musademe eder, pek güçlükle inanabilirler. İşte hakikata dar gelen ve bazı köşelerinde hakikatin azaları görünen ve hakikatla karışık şu temsil içine üçümüz de girmeliyiz. Şimdi daha iyi belli olacak. Üçümüz de kendimizi, hadi bakalım herkes kendisini seçecek. O dersten sonra seçecek ben bu fıtrattayım diye. Zerre, Katre, Reşha farz edeceğiz. Zira onlarda farz ettiğimiz şuuru kafi gelmiyor. Şuur kafi gelmiyor. Biz aklımızı dahi onlara katmalıyız. Yani onlar maddi güneşlerinden nasıl feyiz alıyorlar? Biz de manevi güneşimizden öyle alıyoruz, almalıyız. Şimdi geçiyor, mesele giriyor. İşte sen ey dünyayı unutmayan ve maddiyata tevaggül eden ve nefsi kesafet peyda eden arkadaş, sen zehre ol. Zehre, çiçek. Kimmiş bu?
Dünyayı da
Dünyayı unutmayan, maddiyata tevaggül eden, meşgul olan, nefsi kesafet peyda etmiş arkadaş. Zehre ol.
Çiçek. Nasıl ki o zehre çiçeği hani okumuştuk. E, renk hakkında şöyle diyordu ustad. Diyordu ki çiçeklerin renkleri neymiş? Güneşin ziyasındaki yedi rengin istihale-i inikasiyesine neşet ediyor. Güneşte demişti ki fotonda, ışık tanelerinde yedi tane renk var. Yoksa parça parça renk gelmiyor. Hani şu çiçeği al sana kırmızı, kırmızı gönderdim sana.
Yok.
Kırmızı paket gelmiyor. Ee, güneşten foton dediğimiz e, ışık taneciği hepsinin yedi tanesinin hulasasıdır.
Tabii.
Bütün renklerin de anası yedidir. Yedi çokluğun ifadesi ya Arapçada da. Şimdi o güneşteki ışın tanesi e, çiçeğe girdiği zaman onun kırılması, hücre yapısı, molekül yapısı onu kırıyor. Kırıp dışarıya veriyor. İçine bir kere alıyor. Sonra dışarıya veriyor güneş ışını. Dışarıya verirken onun kırılması, kırılma açısı farklı olduğundan bize farklı renkte gözüküyor. Onun için ne diyor ustad? Renklerin diyor bir kavle göre e, kaynağı nedir? Güneşten gelen ışın tanelerin istihale-i inikasiyesinden neşet ediyor. Ve bu kavle göre çiçekler dahi güneşin bir çeşit ayneleridir. Güneşi ne yapıyor? Güneşin gizli hakikatini ortaya çıkartıyor. Yani güneşte ışık tanesi geliyor. Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Beyaz zannediyoruz.
Renkleri ortaya çıkmasını bekliyorlar.
Ama gözünü anlayabilir misin? Renklerini ortaya çıkartamazsın. Bu sefer çiçek ne yapıyor? Onun gizli e, renklerini ortaya çıkartıyor. Ha vay be, güneşte bu da varmış diyoruz. Demek ki çiçek ne yapıyormuş? Çiçek güneşten alıyor fakat safi yansıtmıyor. Güneşten aldığını direkt yansıtmıyor.
Bilakis.
Alıyor, hazmediyor, içeride bol yağlanıyor. Güneştekilerden bir tanesini dışarıya yansıtıyor.
Veya iki tanesini.
Veya üç tanesi.
Tabii. Evet.
O galip geliyor. Diğerleri nefsinde yok oluyor.
Yok oluyor.
Fıtrata bakın. Nasıl ki zehri çiçeği ziya-i şemsten inhilal etmiş bir renk alıyor ve o o bir renk içinde şemsin timsalini karıştırıp kendine zinetli bir suret giydiriyor. Yani aldığı güneşi kendisine sarıyor. Sarıyor. En zaafı nedir? Ee, o çiçeğin güneşi en güzel bir şekilde gösterebilecek zaaf noktası hangisi ise güneşin o tarafını çıkartıp kendisini öyle sarıyor. Güneş de sarıyor.
Giydiriyor. Zira senin istidadın dahi ona benzer. Ha, çiçeğe şimdi geldi insana.
Zerre tüplü olan insan.
Yani zehre tipli olanlar şu. Senin istidadın da ona benzer. İstidat neymiş? Hem şu esbaba dalmış eski Said gibi me- mektepli filosof ise, ona izah edecek daha girmedi. Buraya kadar getirdi. Senin istidadın da buna benzer. Şimdi ikincisi. Bunu tekrar açacak biliyor musunuz? Bunu tekrar izah edecek. Şu esbaba dalmış, sebeplere dalmış, eski Said gibi mektepli filosof ise <clears throat> kamere aşık olan katre olsun ki, kamer güneşten aldığı ziya zillini ona verir. Ve onun göz bebeğine bir nur verir. Katre demek ne demektir? Su damlası.
Kullanmaz.
Şimdi güneşten aldığı e, güneş ışınlarını kendi iç alemindeki kabiliyet nispetinde yansıtıyor. Bunlara yansıtıyor. O da o nur ile parlar. Fakat o katre o nur ile yalnız kameri görür. Güneşi göremez, belki imanıyla görür. Yani bunlar bunu göremiyor, bunu görüyor. Yansıtıcı. Mesela şurada güneş olsa, burada güneş olsa, lambayı buraya koysak, buraya yansıtıyor.
Evet.
Buraya yansıtıyor. Buradaki yer direkt güneşle muhatap değil. O camı kapatabilirsiniz.
Dışarıdaki aynen muhatap.
Evet. Yani direkt güneşle muhatap değil. Şuradaki yer. Hem şu her şeyi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilir. Hem şu her şeyi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilir. Esbabı bir perde telakki eder. Fakir adam, o da Reşha olsun. Ustad üçüncü Said. Öyle bir reşa ki kendi zatında fakirdir. Hiçbir şey yok ki ona dayanıp, dayanıp zehre gibi kendine güvensin. Demek ki zehre kendine güveniyor. Ama reşada kendine güvenme yok. Niçin yok?
O tamamen acizlenip
Arkadaşlar şu telefonları lütfen kapatınız. Ee, o reşa ki kendi zatında fakirdir. Hiçbir şey yok ki ona dayanıp zehre gibi kendine güvensin. Hiçbir rengi yok ki onunla görünsün. Demek ki niye? Zehre şeydir, su buharı demek.
şekilsiz, renksiz.
Ondan sonra artık e, bir derece e, su renksiz ve şekilsizdi. Ama e, direkt gösteremiyordu. Fakat bundan farklı şu. Bu buhar olmuş.
Evet.
Buharda artık su yok. Artık su yok. Buhar zerreleri var. Başka şeyleri onu, başka şeyleri de tanımıyor ki ona teveccüh etsin.